Evet, Bursa deyince akla gelenlerden ilk şey İpek biliyorsunuz. Biz de bu böyle bir kurs olduğunu duyunca Kültür Bakanlığı'nın mahallemizde gelelim, öğrenelim, bir şeyler katalım hayatımıza dedik. Öğrendik. Ekim gibi başladık kursumuza. Dört arkadaş başladık. Kurs bitiminde bu proje kapsamında işe alındık. Çalışıyoruz. Yılbaşından beri de çalışıyoruz. Böyle devam ediyor.
Dokuma kısmı öğrenmesi kolay. Yetiştiriciliği de öğrendik burada. Hocamız anlattı bize. Dağ yörelerinde yetişiyor ipek böcekçiliği. Güzel, köylülere ek bir yatırım amaçlı. Üretimi de kısa sürüyor. 40-45 gün gibi bir kısa sürede üretiliyor. Kolay yani dut, tabii bunun için dut <laughs> ekmek gerekiyor. 5 yılda yetişiyormuş dut ağaçları. Tabii mesela Birleşmiş Milletler'deki toplantılarda dağıtılmak üzere şal dokuduk arkadaşlarla birlikte. 200-250 tane kadar şal dokuduk. Oradaki toplantılarda Bursa'mızı temsil edecek orada bizim şallarımız, ipek şallarımız.
Bulunduğumuz mekan Umurbey İpek Üretim ve Tasarım Merkezi. Osmanlı'nın 1810 yılında kurduğu ilk fabrikalardan bir tanesi. Biz bu projeyi Bursa Büyükşehir Belediyesi çatısı altında gerçekleştiriyoruz. Bütün finansmanı Bursa Büyükşehir Belediyesi karşılıyor. Tabii bu proje başladığında Bursa'da bir hafıza vardı. Bu hafıza 75 yaşın üstüne çıkmıştı. İlk hedefimiz bu hafızayı kurtarmak oldu. Yani bu yaşlı hafızayı gelecek kuşağa aktarmak için. Onun için de BUSMEK kurs merkezlerini devreye alarak, onlardan faydalanarak çeşitli zaman zarfları içinde gene Kültür Bakanlığımızın, gene İl Kültür Müdürlüğümüzün destekleriyle burada kurslar açıyoruz. En son açtığımız kursta gene 24 tane öğrencimiz vardı. Bu öğrencilerimizi yetiştirdik. İpek ustası yaptık ve sertifikalarını aldılar. Arkadaşlar, müsait olan arkadaşlardan da 4 tanesi iş başvurusunda bulundu. Onları da işimize aldık. Şu an onlar bu işten kendi ekmeklerinin çıkartıyorlar. Çok güzel de dokumalar yapıyorlar. Gene bunun yanında bu proje başladığında bir tane ipek ustası bulamıyorduk. Ama şu an bulunduğumuz mekanda, yani Umurbey İpek Üretim Tasarım Merkezi'nin içerisinde 16 tane kendi yetiştirdiğimiz ustalardan kültürel miras sanatçısı, Kültür Bakanlığı'na kayıtlı kültürel miras sanatçısı tanıtım kartlarını aldılar. Envanterine girdiler. Onlar da bizim gurur kaynağımız oldu. Peyderpey kurslarımız açılıyor zaman içinde. Tabii bunu basından, ondan sonra kendi medya gruplarımız tarafıyla duyuruyoruz bunları. Takip eden arkadaşlarımız var. Yani ileriki dönemde gene işte kozadan ipek imalatı, ondan sonra kumaş dokumacılığı, ipek halı dokuculuğu adı altlarına gene kurslarımız açılacak. İlgisi olan, merak eden arkadaşlarımızı bekleriz. Her zaman bekleriz kurslarımızı.